Muhsinenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size vereceğim tarif çok güzel bir yumurtalı, kaşarlı tost makinesi kullanmadan güzel bir tost tarifi vereceğim sizlere. Burada hemen 2 adet yumurtam var. Burada ekmek dilimlerim var. İsterseniz böyle normal ekmek dilimleyebilirsiniz. Dilerseniz böyle tost ekmeklerinden de yapabilirsiniz. Size 2 tane alternatif göstermek istedim. 2 adet yumurtam var. Burada baharat olarak kırmızı toz biber, karabiber, tuz ve pul biber. Hemen yumurtalarımızın üzerine ekleyelim. Baharatlar sizlere kalmış. Sizin arzunuza göre hangi baharatları kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Evet, şöyle yumurtamızı güzelce baharatlarla karıştıralım. Evet, yumurtalarımızı güzelce şöyle karıştırdık baharatlarımızla. Şöyle bir orta boy tavamıza şöyle göz kararı yağımızı ekleyelim. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle yağımızın ısınmasını bekleyelim. Evet, şöyle yağımız kızdıktan sonra şöyle yumurtamızın hepsini değil, şöyle yarısını boşaltıp yumurtamızı pişirelim. Evet, şu şekilde pişmesini bekleyelim yumurtamızı. Evet, yumurtamız çok güzel pişti. Evet, şöyle ortasında şöyle pişirelim. Çok güzel ve çok lezzetli bir kahvaltı tarifi. Evet, hemen şöyle tost ekmeklerimizi şöyle koyuyoruz yumurtalarımızı. Şöyle de hafif elimizle bastıralım. Evet, pişen yumurtalarımızın üzerine ekmeklerimizi şöyle bastırdıktan sonra şimdi şöyle bir spatula yardımıyla şöyle ekmeklerimizi çevirelim. Evet, şöyle yumurtamız üste gelecek. Ekmekler altta kalacak. Evet, bu şekilde hem ekmeklerimiz de alt kısmında kızarmış oluyor. Evet, şimdi şu yumurtamızın kenarlarını şöyle üste gelecek şekilde kapatıyoruz. Evet, şöyle kenarlarını ekmeğimizin üzerine. Evet, şöyle de bir dilim kaşarımızı koyup ekmeğimizi üzerine kapatıyoruz. Evet, bu şekilde kapattık. Şöyle de hafif bastıralım. Evet, şöyle bastırıp tekrardan çevirelim.
Evet. Şimdi kaşarımızın erimesi için sadece kaşar eriyecek. Evet, böyle kapatalım. Kaşarımız eridikten sonra hazır. Evet, kapağımızı açalım. Yumurtamızı, ekmeğimize bakalım. Evet, kaşarımız erimiş. Evet, hemen tost ekmeğimizi alıp servis tabağımıza koyalım. Şimdi size normal ekmekle yaptığımı göstereceğim. Yine böyle göz kararı yağımızı ekliyoruz. Hemen yumurtamızı evet döküyoruz bu şekilde. Hemen zaten tavamız ısındığı için yumurtamız hemen pişiyor. Evet, hemen şöyle piştikten sonra ekmek dilimlerimizi koyalım. Evet, böyle. Evet, hemen pişen yumurtamızı da tekrardan tersini çevirelim. Evet, şöyle yapıp hemen evet bu şekilde tekrardan aynı işlem olarak şöyle iki uçlarını kapatalım ekmeğimizin üzerine. Evet, hemen bir dilim kaşar koyup tekrardan öbür ekmeğimizi üzerine kapatalım. Evet, şöyle bastıralım. Hem ekmeğimiz kızarmış oluyor. Evet, tekrar çevirelim. Kapağımızı kapatıp kaşarımızın erimesini bekleyelim. Evet, benim tost ekmeklerim hazır. Dilerseniz böyle tost ekmeğinde yapabilirsiniz. Size bir alternatif olarak böyle normal ekmekle de yapabilirsiniz. Bayatlamış ekmeklerinizi de kullanabilirsiniz. Evet, ama görünüş açısından tost ekmeği daha güzel görünüyor derseniz böyle de çok güzel oldu. Hem bayat ekmeklerimiz kullanmış, değerlendirmiş oluyoruz. Evet, normal ekmeklerimizle de bu şekilde tost makinesi kullanmadan kaşarlı, yumurtalı tostlarımız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.